Terbiyesizlik yapma. Adaleti var, kanunu var. Ben mahkemeye başvurdumuşum. Mahkeme sonucunda ne gerekiyorsa, yani kanun neyi gösteriyorsa ona göre herkes hareket eder.
Bir buçuk aydır, bir buçuk aydır, bir, bir buçuk aydır beş seferi geçmedi çocuklarımla konuşmam.
Tamam.
Artı çocuklarımla konuşturduğum peşinde sen beni tehdit ettin ya.
Ya çeker misiniz?
Yani ben kimseyi tehdit etmiyorum. Lütfen.
Yalan konuşma. Cesaretin varsa burada et tehdit ya.
Lütfen, lütfen, lütfen. Kesinlikle.
Şu Kenan'la kadın numara.
Bir şeyleri abi çekme.
Ha, yayından çıkınca zart arat tehdit et. Ondan sonra yayında sesin çıkmıyor. Niye? Burada et tehdit.
Kardeşim benim sesim çıkıyor. Sen delikanlıysan gel benim adresim Samsun'da adrese bak.
Sen, sen burada tehdit et beni.
Gel benim karşıma adam gibi otur, adam gibi benim karşımda konuş. Bana Flash T V'de çıkıp da Flash T V'de şov yapma bana, tamam mı?
Sen adam, sen adam değilsin ki ben seni adam hesabını alıp karşıma konuşayım seni. Ben sana adamca teklifte bulundum.
Ben İstanbul'a, ben İstanbul'a geldim. Şu an İstanbul, ben dinle bak İstanbul'dayım.
Ben sana demedim mi? Sen nerede olman fark etmiyor benim için.
Delikanlıysan adam gibi karşıma çık, adam gibi karşımda otur, adam gibi konuş.
Benim için fark etmiyor senin nerede olduğun.
Sana el kelime kimse bir şey diyemez. Benimle bir sorunun varsa adam gibi karşıma çık, karşımda konuş bak.
Sen bana hikaye okuma. Sen beni her zaman ölümle tehdit ettin.
Sen değil misin lan beline silahını bilmem neye kuşanıp da beni vurmaya gelen, vurmaya kalkan ha?
Her zaman ölümle tehdit ettin. Ben sana ne dedim? Peki ben sana ne dedim? Ne dedim ben sana? İlk gün ne dedim sen aradığında?
Ha siktir git kapat telefonu, senden benim işim yok.
Konuşma lan!
Ramazan bir dakika Ramazan.
Ben ne dedim sana ilk gün?
Ramazan bir saniye Ramazan. Kenan Bey. Kenan Bey.
Efendim abi.
Şimdi güzel kardeşim Ramazan izin verir misin? Diyorsunuz ki bu konudan midem bulandı ama evli barklı bir kadın çocuklarla beraber sizin yanınızda. Doğru mu?
Ben kim... Bak Yalçın Bey, ben kimseye zorbalıkla tutmuyorum. Ayrıca boşanma davasını gitmiş benim eşimdir.
Ya
Benimle beraber gitmiş vermiştir. Kanun orada, adalet orada.
Kenan Bey, Kenan Bey eşim dediğiniz insan bir başkasıyla resmi nikahla evli şu anda.
Oraya evli mi?
Benimle halen daha evli resmi olarak nasıl sizin eşiniz olabiliyor?
Evliyse arkadaşım boşanma davasını vermiş, tamam mı?
Sen onu eş olarak kabul ettiysen, sen adam olsaydın bizim boşanmamızı beklerdin. O kadına derdin ki boşan, babasının evinden doğru isterdin.
Ulan sen adam olsaydın o karıyı gecenin saat üçünde evden kovmazdın lan şerefsiz. Sen adam mısın?
Sen onu babasının evinden doğru ister evlenirdin.
Adamım diye mi oraya çıktın da milletin karşısında
Tamam mı?
Sen karını evden mi kovdun?
konuşuyorsun ha?
Hayır kovmadım, öyle bir şey yok.
Öyle söylüyor.
O terbiyesiz kendini savunamadı ya, başka yere bok atamadı, onu şey yapıyor.
Kendisini savunmalı değil. Ben o çocuğu kimseye kabul edip de kapı açmam, terbiyesizlik yapma lan.
Yalan konuşma. Ben eşimi niye evden kovacağım? Ben eşimi çok seviyorum.
İstanbul'dan otobüse bindi de kendi geldi, ben kapı açtım. Şerefsiz.
Sensiz şerefsiz. Şerefli bir insan olsaydın boşanmamızı beklerdin.
Terbiyesizlik, terbiyesizlik yapma, oralara çıkıp da şov
Bir dakika. Ramazan.
Sen burada da ölümle tehdit et beni.
yaptım zannetme bak. Şov yapıyorum da zannetme.
Ramazan bir dakika Ramazan.
Adam gibi kanun var, adalet var Yalçın Bey.
Ya Yalçın abi adam beni
Bir saniye.
Dilekçesini vermiş,
yayından sonra ölümle
Bir
mahkeme
tehdit ediyor arayıp
saniye.
kararınca mahkemesine
arayıp ya.
Bir saniye güzel kardeşim.
çıkar.
Kenan Bey.
Mahkeme size ne diyecekse der.
Hayret bir şey ya.
Kenan Bey siz Ramazan Bey'i yani yanınızda bulunan kadının resmi nikahlı kocası ve çocukların öz babasını ölümle mi tehdit ettiniz?
Hayır kesinlikle abi, her iki akşamda bir bak, her iki akşamda bir bak
Yalan konuşma. Ben
Süre ne
telefon açıp
kanıtlarım.
arkadaşım ya?
çocuklarıyla görüştürdüm abi.
Bak.
Her iki
Ben sana
Ben
akşamda bir.
kanıtlarım.
duyayım aslında.
Her iki akşamda bir aradım çocuklarıyla görüştüm, kısıtlamadım.
Senin beni ölümle tehdit ettiğini sana kanıtlarım.